Evet, herkese merhaba. Dün Metropol şirketi İstanbul Büyükşehir Belediyesi seçimleriyle ilgili bir anket yayınladı. Bu anket yayınları özetle şunu söylüyordu, anket sonuçları. Diyor ki İstanbul'da DEM Parti aday çıkarsa dahi Ekrem İmamoğlu başkanlığı alıyor. Bunun üzerine kurulu bir anketti. Tabii bu anket Metropol şirketinin bağımsız kendi çalışması mı yoksa İstanbul Büyükşehir Belediyesi CHP mi yaptırdı bunu bilemiyoruz tabii. Ama netice itibariyle böyle bir anket var. Şimdi burada söylemek istediğimiz şu, tabii ki CHP kendi başına seçimlere girebilir, DEM Parti de adayını çıkartır. Bir ittifak görüşmeleri var, yani seçime yönelik bir uzlaşı görüşmeleri var. Birlikte seçime girme noktasında ya da seçimlerde kimi yerlerde birlikte hareket etme konusunda görüşmeler var. Bu görüşmeler kamuoyuna da açıklanıyor zaten görüşme yapıldığına dair. Şimdi ama bu son ankete denk gelen süreç içerisindeki aldığımız bize yansıyan bilgilerde bunu görüşmelerin iyi gitmediğini ve İstanbul'da DEM Parti'nin aday çıkartmak durumunda kalacağı ve ilçelerde aday çıkartmak durumunda kalacağı yönünde bilgiler var. Bu ankette paralellik taşıyor. Şöyle bir şey var tabii. Burada şunu sormak gerekiyor Cumhuriyet Halk Partisi yönetimine ve kamuoyuna bilgilendirme açısından. Yani mesele sadece İstanbul Büyükşehir'le bitmiyor. Bunun çünkü şöyle bir riski var. Meclis çoğunluğunu alamadığınız takdirde elinizin kolunuzun bağlanması var bir. İkincisi de 2028 seçimlerinde Ekrem İmamoğlu eğer CHP'de bir siyasi değişiklik söz konusu olmazsa, bir lider değişikliği söz konusu olmazsa Cumhurbaşkanı adayı. Bu da şu demektir: meclis çoğunluğu olmayan bir büyük şehirde son bir yılda yani genel seçimlerle yerel seçimler arasındaki bir yıllık süreç içerisinde İstanbul Büyükşehir'in AKP'ye teslim edeceği anlamına gelir. Bu riskler var. Bunun haricinde de ilçelerde var. Örneğin DEM Parti ile birlikte işbirliği yapılmadığı takdirde Ataşehir'in alınması mümkün değil. Esenyurt'un, Küçükçekmece'nin, Avcılar'ın buraları kazanmak mümkün gözükmüyor. Yani bu çok belli. Ama bunun haricinde de işte alınmak istenilen Beyoğlu'dur. Sancaktepe'de çok iddialı bu dönem CHP ama bunları da DEM Parti'nin desteği olmadan alması mümkün değil. Yani şunu demek istiyorum. Yani bu sadece İstanbul Büyükşehir'le sınırlı bir durum söz konusu değil. Evet, Ekrem İmamoğlu belki bilemiyorum tabii siyaset ne olur. Sonuçta seçilebilir ama bütün bu kadar ilçeyi kaybedip bütün meclis üyesi çoğunluğunu mevcudun daha da altına indirmek bir kazanç mıdır? O da ayrı bir tartışma konusu. Ama şu var, biz esas bunu şunun için söylüyoruz, yani kamuoyuna dikkat çekmeye çalışıyoruz. Çünkü kamuoyunda şöyle bir algı var. İşte DEM Parti İstanbul'a aday çıkartırsa bu demektir ki DEM Parti AKP ile anlaştı. Böyle bir algı yaratılmaya çalışılıyor. Hatta Sayın Başak Demirtaş İstanbul için aday olabileceğini partisi kabul ederse söylediğinde Kimi kamuoyundaki bilinen isimler, yani siyasetçi ve parti başkanı niteliğindeki insanlar, Demirtaş'ı serbest bırakmak koşuluyla DEM Parti İstanbul'dan aday çıkaracak, bu da Başak Demirtaş olacak gibi çok çirkin ifadelerde bulundular. Çok saygısızca ifadelerde bulundular. DEM Parti bedel ödemiş insanların oluşturduğu bir partidir. DEM Parti gibi bir partide, bu geleneğin partisinde bunun başına gelen, yani bu partinin başına gelenler mecliste, parlamentoda grubu bulunan partilerden herhangi birinin başına gelmiş olsa onların kapısını açacak kimseyi bulamazlar. Milletvekili adayı, belediye başkanı adayı olabilecek aday bulamazlar. DEM Parti'de siyaset yapanlar ve aday olanlar, illerinde, ilçelerinde çalışanlar bedel ödemeyi göze almış insanlardır. O anlamıyla Türkiye'nin en onurlu siyasetçileridir DEM Parti'de siyaset yapanlar. Bu anlamıyla DEM Parti'yi kimse küçümsemesin. DEM Parti CHP'ye açık çek vermiştir. Uzlaşmaya hazır olduğunu söylemiştir. Fakat CHP kendince kimi çekinceler nedeniyle DEM Parti ile seçim ittifakı kurmaktan yana çok niyetli değil. Gelen haberler de bu yönde. Umarız olur, ayrı bir konu. Biz hala olmasını isteriz. Umarız olur, ayrı bir konu. Ama olmadığı takdirde de İstanbul'da DEM Parti'nin aday çıkartması en doğal hakkıdır. Kimse ukalalık ve saygısızlık yaparak AKP ile anlaştılar da aday çıkarttılar sözünü söyleyemezler. Burada eğer bu sonuçta DEM Parti'nin aday çıkartması AKP ile bir anlaşma anlamına geliyorsa o zaman söyleyeceğimiz tek cümle vardır. CHP'nin AKP ile anlaştığını söyleyebiliriz ki DEM Parti ile uzlaşmaya yaklaşmayıp aday çıkartmasına bu konuda vesile olduğu için diyebiliriz.